Dostlarım selam herkese. Bugün on bir Mayıs iki bin yirmi dört. Tekirdağ tarafından arkadaşlardan bilgi geldi. Levrek havasının olduğunu söylediler. Denizin çalkantılı ve bulanık olduğunu söylediler. Bakalım biz de bunu duyunca heyecanlandık. Bu tarz havaları kaçırmak istemeyiz. İstanbul'dan çıktık yola, bakalım. Gidiyoruz. Bugün Tekirdağ'da Sultanköy'e gideceğiz. Sultanköy'de kuzenimle buluşacağım. Kendisi de Çorlu'dan gelecek. Bakalım rızkımızı da orada arayalım dedik. Yem olarak da e, sülünez boru kurdu tarzı yemler kullanacağız. Onun haricinde e, spin takımlarımızı da aldık. Sahtelerimizi aldık. Belli mi olur? Belki spin falan da çalışırız. Ama yemli e, daha ön planda olacak. Onun haricinde e, güzel bir keyifli video çekmeyi düşünüyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Bakalım hayırlısı olsun. Tekrar sizlerle görüşmek üzere kardeşlerim. Allah'a emanet. Evet dostlar selam. Ee, Tekirdağ Sultanköy'e geldik. Yolda gelirken de demiştim zaten. Kuzenimle orada buluşacağız diye. Geldik bakalım, nasibimizi şimdi burada arayacağız. Oltalarımızı falan malzemelerimizi de hazırladık. Mehmetcan'la beraber buradayız. Ne diyorsun? Tutar mıyız Mehmetcan bugün?
İnşallah. Yani bugün eee, birkaç kişiden aldık bilgi zaten de hava tam normalde bu balık havası. Yani en kötü benim düşüncem levrek olmasa bile ki bu levreğin havası ama karagöz, mırmır inşallah nasibimizi arayacağız.
Bir karagöz vururuz diyorsun ha? İnşallah bakalım. Yani bizim meralarımız biliyorsunuz dostlar. Hani çok e, yani bir İzmir'deki gibi ya bir işte Akdeniz'deki gibi verimli değil.
Evet.
İşte elimizdeki imkanları kullanarak işte fırsatları kolluyoruz. Havanın işte biraz daha yükselmesini, denizin patlamasını bekliyoruz. Bakalım, umarım bir şeyler e, gösteririz size. Bakalım, herkese rastgele.
Hem nasibimizi arayacağız hem de zevkimizi yapıp sohbetimizi edeceğiz inşallah.
Da... İnşallah. O zaman hadi başlayalım.
İnşallah size de birkaç balık gösterebiliriz.
İnşallah. Hadi gösteririz bakalım. Hadi.
Mehmetcan bugün uğurlu gelirsin inşallah.
İnşallah, inşallah nasibimizi arayacağız.
Hadi bakalım. Kuzen de biraz spin çalışıyor. Mehmetcan spin candır. Tekirdağ Sultanköy'deyiz dostlar. Yemli attık. Hedefimiz levrek. Karagöz olur. Bakalım, bekliyoruz. Bir yandan da spin denemeleri yapıyoruz. Burada spinde güzel levrekler aldık. Almışlığımız var. Deniz yavaş yavaş yükseliyor. Belki akşam biraz daha hareketli olabilir. Biz gene de oltalarımızı attık, şimdiden bekliyoruz. Bakalım nasip.
Biraz da silikon deneyelim dedik. Sıkıldık çünkü yemli şu anda hareket yapmadı. Çanakkale'den almıştım. Şöyle güzel bir kırmızı kafa silikonum var. Şu şekilde atıyoruz. Levrek geldiğinde buradan otomatik olarak açılıyor. Yani e, bu havada levreğin aslında yapması lazım. Su birazcık e, yükseldi. Hava da patladı. Yani aslında şöyle de bir şey var. Levrekle ilgili size bir anımı anlatayım. Yani evet, levrek tutmak için havanın biraz patlaması gerekiyor. İşte suyun çalkantılı olması gerekiyor. Balığın işte çalkantılı olduğunda öndeki küçük yemlere saldırması falan ama şöyle bir şey var. Biraderle geldik. Geçen sene gene aynı şekilde Tekirdağ Sultanköy'deyiz. Yaklaşık bir üç yüz dört yüz, bir üç yüz metre falan ilerideyiz. Gene kurt çıkarıyorum. Ee, videomda da var bu arada patlak kurdu balık yemi için. Onları da izleyebilirsiniz. Ee, biraderle oturduk, buradan kurt çıkarıyoruz. Herifin bir tanesi geldi. Elinde spin oltası falan. Biz de dalga geçiyoruz. Herife bakıyoruz. Ağustos ayı gelmiş buraya, işte bu yatık su, deniz çarşaf gibi falan. Dedik ne alaka hani buradan falan balık tutar mı? Hani dalga geçiyoruz herifle. Biz de yem çıkarmaya devam ediyoruz falan. Ondan sonra adam bir anda bir böyle bir kendi kendine bir şeyler, aksiyonlar, bir şeyler falan, bir geri geliyor, bir şey yapıyor, bir tasmalıyor falan filan. Abi herifin yanına bir gittik. Adam yaklaşık dört beş kilo boyunca böyle bir trafe levrek. Ondan sonra tabii yanına gitmeden önce hani gitsek mi, gururumuza da yediremiyoruz böyle, ne yapacağız falan. Ondan sonra gittik, hatta çocukla arkadaş falan olduk. Arada telefonla falan görüşüyoruz. Öyle bir anımız geçti. Yani e, balık tutmak biraz nasip meselesi. Hani illa havanın patlaması tabii ki de gerekiyor, bu önemli bir faktör ama yani e, nasibinde varsa işte Temmuz'un Ağustos'un böyle çarşaf gibi yatık bir denizde de levrek alma şansım var. Tabii bu spinde oldu. Yemli için bir şey diyemem. Bakalım nasip ya. Biz denemeye devam ediyoruz. Ya bir vuruş aldık ama e, yosunlar da çok bizi yanıltıyor.
Evet, havanın...
Yani maalesef gene yosun çekti. Güzel güzel salata yapacağız şimdi.
Evet Volkan abi, ne yapıyorsun ya?
Valla ne yapayım, kokoreç yapıyorum.
Balık kokoreçi mi bu ya?
Aynen, balık kokoreçi. Tekirdağ usulü kokoreç. Balıklar bunu çok seviyor.
Bakalım. Vallahi atıyoruz atıyoruz. Şu anda bir şey yok dostlar. Yani
Bakalım şu meşhur Sultanköy merası bize yüzümüze gülecek mi?
ya buradan zaten birkaç sene önce levrek, ispendek falan bir şeyler aldık ama ee, ya şu karşıdaki limanı buraya koydular abi. Birkaç yıl oldu. Ya onu koyduktan sonra burada balık e, potansiyeli bayağı bir düştü. Yani mırmır alıyorduk. Eşkina çıkıyor buradan. Güzel boy karagözler oluyor. Levrek. Ama abi şu karşı tarafı yaptılar. Ondan sonra burada artık bilmiyorum ondan mıdır nedendir. Ya bayağı bir potansiyel düştü.
Evet, önceden bu Botaş'a doğru çok güzel hem spin hem yemliyle güzel levrekler aldığını duyuyorduk zaten de dediğin gibi e, özellikle şu yapılan liman tarzı bir şeyden sonra bayağı bir azalma oldu. Özellikle levrekte.
Ne diyelim? Nasip kısmet.
Nasip tabii, yani önceden mırmır bile olsa alınıyordu ama bildiğim kadarıyla.
Taşınacağız herhalde. Biz de İzmir taraflarına falan gideceğiz.
Ay.
<laughs> Antalya.
<laughs> Ege, Akdeniz kaçacağız.
Aynen. Ya bilmiyorum yani biz geliyoruz balık geçiş yaptı diyorlar. Oraya gidiyoruz buradan geçti. Buraya gidiyoruz buradan geçti. Ulan balığı bir türlü yakalayamadık anasını.
Ay, aslında güncel duyduğumuz haberleri de kovalıyoruz yani, ona göre biz de bir gidelim bakalım.
Aynen öyle. Gözümle görmeden inanmam abi. Yok benim arkadaşlar şuradan aldı. Yok bizim arkadaşlar şurada alıyor mu? E, sen niye gitmedin oraya? İşte biz de buraya geldik falan filan böyle. Herkes kuru sıkı atıyor bir şeyler yapıyor.
Ya çok bilgi kirliliği var aslında. İnsanların da böyle hem motivasyonunu da düşürüyorlar. Yani sonuçta sen de ona atıyorum bilmiyor olsan, hiç amatör biri olsan gidiyorsun, bir ton masraf yapıyorsun.
Ya öyle tabii maliyetler çok yüksek. Yakıt olmuş şu anda kırk kırk bir lira. <laughs> Yani en ufak bir yere gidişin gelişin bir sürü para. Ne diyeyim? Hayırlısı olsun. Diğer kamışta levrek için uygun büyük boyunu kullandık. Ama bunda birazcık daha hem mırmır belki ufak boy karagöz falan gelir diye. Buna da bir tık daha küçük iğne kullanıyoruz. Sülünez kullanıyorum zaten söylemiştim. Yem şişi. Şöyle kokoreç yapıyoruz. Tekirdağ usulü oldu bunlar. Şöyle yakından da göstereyim. Yem şişi kullanın arkadaşlar. Yem şişi çok e, sağlıklı. Yani çok düzgün bir şekilde takma şansınız da var. Takıyoruz şöyle ittiriyoruz, ittiriyoruz, ittiriyoruz.
Bu şekilde.
Yemin dağılmaması için tabii şişteyken iple de sarmanız daha sağlıklı olur.
Aynen, ipi sarmak önemli çünkü küçük balıklar var, sürekli tırtıklıyor. Onun için yem ipi her zaman kullanmanızı öneririm.
Evet, Sultanköy'de şu an patlak havada üç tane yemli oltamız var. Dip oltası. <laughs> Bu baştaki ve sondaki iki oltaya e, büyük iğneli sülnes takımı hazırladık. Ortadakinde de yine küçük mırmır için e, küçük iğneli bir dip oltamız var. Ona da sülnes takılı. Şimdi bunları e, beklerken şu ana kadar bir vuruş alamadık. Sağlıklı olmadı çok. Onun haricinde şimdi Volkan abim e, biraz spin denemek istedi. Çünkü hava patlak olduğu için belki sahteyle spinle biraz iş yapar diye düşündüm. Bakalım inşallah rast gelir. Evet Volkan abi. Sahteye döndün.
Ne yapayım, canım sıkıldı. Birazcık da dedik silikon çalışalım. Silikon burada e, silikonun güzel iş yapacağını düşünüyorum aslında ama havasını da kollamak lazım. Ben e, olta olarak Daiwa'nın e, Legalis'ini kullanıyorum. Legalis e, on otuz beş iki yetmiş. İpim de Daiwa. E, silikon kullanıyorum bu şekilde gördüğün gibi. Bakalım biraz çalışalım.
Makine okumanın sanırım. Ceymar.
Makinede aynen Ceymar Okuma e, dört binlik kullanıyorum. Çünkü burada e, gelirken biraz havayı da levrek e, var diye duyduk. Belki de trofe levrek alırız diye birazcık daha ağır makine kullandım.
İnşallah şapka güzelmiş.
Şapka güzel.
Balık ve ben.
Aynen, balık ve ben arkadaşlar.
Takipte kalın arkadaşlar.
Şu anda ben varım ama balık yok. Bakalım hayırlısı balık olursa şapkayla üst üste koyarız.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Silikonda çok fazla aksiyon vermiyorum. Zaten silikon olduğu için pıtır pıtır kendisi aksiyon vererek geliyor. Tam düşerken kapatıyorum ki sıkıntı olmasın, karışmasın, dolanmasın.
Çok tehlikeli yollardan geçiyoruz görüyorsun yani. Sizin için her şeyi yapıyorum. Ya düşsem buraya ölsem. Ya düşsem. Dostlar bir kapanış yapalım dedik videonun sonunda. Bugün bir gibi geldik Tekirdağ Sultanköy'e. Ee, yani denemediğimiz şey kalmadı öyle söyleyeyim. Sülünezinden tutun boru kurdu, spin. Ya atıyoruz, çekiyoruz. Hava da aslında tam istediğimiz gibiydi ama e, istediğimizi başaramadık. Ama güzel, keyifli vakit geçirdik.
Sohbet muhabbet oldu bizim için.
Sohbet muhabbet oldu. Yedik içtik. Yani uğraştık. Ya diyorum ya, Tekirdağ e, taraflarında gerçekten e, çok ölülük var yani. Burada bir enteresan bir şekilde e, ne zaman gelsek boş geliyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Biz rızkımızı aramaya devam edeceğiz. Ne diyorsun Mehmetcan?
Ya öyle uzun süredir zaten alamıyoruz dediğin gibi ama buralar bizim yıllar önce en kötü mırmırla, karagözle, sülünez olsun, boru kurdu olsun boş dönmediğimiz meralar. Ama işte bu karşı tarafa videolar, videoda da göreceksiniz zaten. Ee, gösterdiğimiz yerlere liman yaptılar, doğalgaz araması falan balığı çok etkiledi.
Aynen. Yani Haziran ayında falan buraya tekrar geliriz. Yani Haziran'a kadar gene yoklarız belki ama Haziran çünkü başlangıcı Haziran sonu e, şey yapıyor. Burada mırmır falan güzel yapıyor.
Evet.
Güzel boy mırmırlar oluyor. Buradan geldiğimizde yani bayağı onlarca mırmır almışlığımız var. Ama e, bilmiyorum, bugün nasibimiz olmadı. Yapacak bir şey yok dostlar. E, bizi takip edin, takipte kalın. Videolarımızı beğenin. E, mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz. Onun haricinde yani başka meralarda aynen bildirimlerimizi açın.
Başka meralarda artık deneriz yani. Çanakkale olur, Ege Denizi'nde bir yer olur.
Destek olursanız seviniriz. Hepinize rastgele dostlar. Allah'a emanet.